6 yaşında başladığı yüzme sporuyla hayata tutunan ve 2024 Paris Paralimpik Oyunlarında bronz madalya kazanan Sevilay Öztürk, 2025 yılında Singapur'da yapılacak Dünya Şampiyonası'na sıkı bir şekilde hazırlanıyor. Şimdi Gaziantep'in en çok okunan, tıklanan Oluşum gazetesinden muhabir arkadaşlarımızın milli sporcumuzla yapmış olduğu özel haberi izliyoruz.
Milli yüzücümüz Sevilay Öztürk'ün hayatı ve biyografisi Paralimpik Oyunları açılış töreni sebebiyle gündeme geldi. Öztürk doğuştan kolları olmaması sebebiyle S5 engelli sınıfında serbest, sırtüstü ve kelebekleme dallarında yarışıyor. Sevilay Öztürk 6 yaşında başladığı yüzme ile hayata tutundu ve 2024 Paris Paralimpik Oyunları'nda bronz madalya kazandı. 2025 yılında Singapur'da yapılacak Dünya Şampiyonası'na sıkı bir şekilde hazırlanıyor.
Yüzmeye 6 yaşındayken o zamanlar hiçbir şekilde sosyal aktivitelerim olmadığı için hayata tutunmak amacıyla, kendi özgüvenimi yetiştirmek amacıyla bir şekilde başladım ve başlamam da tesadüfen başladım. O zamanlarda benim babam fabrikada çalışıyordu. Beytullah Eroğlu babası mektup yollayarak, babam da o zamanlar fabrikadan hızlı bir şekilde çıkıp beni hayata tutundurmak için koşarak eve gelip beni alıp havuza o şekilde başladım. Madalyamın gerçekten duygusu asla tarif edilecek bir duygu değil. Gerçekten çok güzeldi. Çok güzel ilerledim. Ve o zamanlarda yani çok korkarak gittim. Çok rahatsızlanmıştım çünkü Paralimpik oyunlarına gitmeden bir ay boyunca yattım. Yattıktan sonra zaten yüzmede mesela 3 gün boyunca ve bir gün boyunca yüzmeye gelmediğinde çok sıkıntılar yaşıyoruz. Ve ben bir ayın o korkusuyla o Paralimpik oyunlarına gittiğimizde o madalyamı boynuma taktığımda o kadar mutlu oldum ki yani onun sevinci hiçbir şekilde anlatılmaz. Ama emeklerimin karşılığını tekrardan gördüm. Daha doğrusu emeklerimizin karşılığını tekrardan gördüm ve ülkeme tekrardan bir madalyayla geri dönüş yaptım. Hem aileme hem tabii ki kendime ve ekstra kendi Mehmet Ali Hocam antrenörüm, yüzme antrenörüm, hem milli takım antrenörü hem benim bireysel antrenörlüğümü yapıyor ve gerçekten emekleri çok fazla üzerimde. Çok güzel hani hem abim oldu, hem babam oldu, hem annem oldu. Beni çok güzel yetiştirdiği için onun hiçbir şekilde yani karşılığını veremem. Şu anki hedefimiz 2025'te Singapur'da dünya şampiyonam var. Orada 2 madalyayla, altın madalyalarla ülkeme dönmek istiyorum. Ve ondan sonra 2028 Los Angeles'ta çok güzel bir şekilde bir Paralimpik oyunlarında bir üçüncülük madalyası değil de bir altın madalyayla dönmemek istiyorum.
Yüzme antrenörü Mehmet Ali Albas, Gaziantep'te engelli bireylerin sporla hayat bulduğunu ve Sevilay'ın istikrarlı çalışmaları sayesinde büyük başarılar elde ettiğini ve şimdiki hedeflerinin ise 2025 Singapur Dünya Şampiyonluğu olduğunu vurguladı.
Biliyorsunuz Gaziantep spor şehri Gaziantep. Buradaki yapmış olduğumuz aktivitelerde engelli bireyleri de önemseyerekten engelleri suda spor ile aradan kaldırıyoruz.
Çalışmalarımız haftanın 6 günü devam etmektedir. Buradan sizin aracılığınız ile tüm Gaziantep'e halkına sesleniyoruz. Çocuklarınızı sporla buluşturalım. Gaziantep İl Müdürlüğü'ne başvurular yapalım. Sporcularımızı biz yeteneğine göre branşlara yönlendiriyoruz. Herkes yüzecek diye bir kaydı yok. Bazı sporcularımız yüzme yapıyor, bazıları atıcılık yapıyor. Herkesin kendi yeteneğini antrenörlerimiz keşfederekten spora yönlendiriyoruz. Spor sayesinde sporcularımız hayata tutunuyor ve başarılı bir şekilde hayatlarına devam ediyorlar. Burada biraz önce de görmüş olduğunuz gibi Sevilay kızımız burada çalışmalarına devam ediyor. Bayağı başarılar elde ettik Sevilay'la birlikte. Sporcumuz en son Paris Paralimpik Oyunları'nda üçüncü olmuştur 50 metre kelebekte. Daha öncesinde Avrupa şampiyonu oldu, dünya ikinciliği oldu. Bayağı başarılara imza atıyor. Ben yine tekrardan söylüyorum. Sporla engeli kaldıralım. Çocuklarımızı evlerimizden uzaklaştıraraktan spor tesisleri ile buluşturalım. Gaziantep bireyine baktığımızda 3 tane para yüzme için söylüyorum ben. 3 tane yüzücümüz 2024 yılı içerisinde milli takımlarda yer aldı. Bunlardan en büyük başarıyı Sevilay Öztürk kızımız yakaladı. Paris Paralimpik Oyunları'nda 3. oldu. 2024 yılı içerisinde Nisan ayında yapılan Portekiz'de Avrupa Şampiyonası'nda ise Avrupa şampiyonu oldu kızımız. İstikrarlı ve azimli bir şekilde disiplinli çalışmaya borçluyuz. Sporcumuz yaz, kış demeden 12 ay boyunca müsabık bir şekilde antrenmanlarına devam etti. Yeri geldi sabah saat 6'da havuza indi, saat 8'de çıktı. Aynı günün akşamında saat 4 ile 6 arası yüzdü. Hafta sonları cross antrenmanlarına devam etti. Kara antrenmanlarına devam etti. Disiplinli bir şekilde çalışmanın sonucunda azmin karşılığında başarılarını elde etti. Şu andaki hedefimiz 2025 yılı içerisinde Singapur'da Dünya Şampiyonası yapılacak. Sevilay'ın sadece şu anda Dünya Şampiyonası'nda bir altın madalya eksik kaldı müzesinde. İnşallah altın madalya alaraktan ülkemizi ve ilimizi mutlu edecek.